Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yat oynuyoruz arkadaşlar. İkinci bölümde yatı.
Yat mı uyuyoruz?
<laughs> İnsan fark etmez arkadaşlar. Editörler oynuyoruz diyecektim arkadaşlar. Neyse. Yat zaten de arkadaşlar, yatı düzenleyeceğiz demiştik arkadaşlar.
Anne yat uyuyoruz.
sekizinci bölümdeyiz arkadaşlar. Yat şey yapacağız. <laughs> Yatı düzenledik arkadaşlar.
Arkadaş,
Tabi daha arkadaşlar fark ettiyseniz her yerde bir teknoloji.
arkadaşlar ben de yatı aldım.
Arkadaşlar her yerde bir teknoloji. Bir dakika arkadaşlar.
Ben de düzen.
Evet arkadaşlar, interneti düzelttim. Umarım tekrardan şey yapmaz arkadaşlar. Her yer teknolojik var la. Tabi daha, daha şey yaparız da.
Her şey
Güzel, bizim eski evde neler vardı arkadaşlar?
Kedi vardı, penguen vardı.
Ee, <laughs> arkadaşlar arkadaşlar birazcık daha düzenleme yapak ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Güzel, bu arada onu yapamazsın büyük ihtimalle, aynen yapamıyorsun. Arkadaşlar Güzel'e bir şey dedim de. Arkadaşlar şimdi evimizden çıkalım. Gündüz Alp'in evi kötüymüş, bana öyle dedi. Tabi Gündüz Alp de yat aldı. Efendimiz yat aldı, beğenmiyormuş arkadaşlar yatı. Git o zaman anasını uçakla ev al. Arkadaşlar şimdi paralar daha hızlı geliyor. Umarım arkadaşlar bir şeye bakmalıyız. Neredeydi o ya? Şu telefoncu neredeydi? Ha önümde ya la, görmüyor mu?
Kör göz.
Sonra bir stüdyoya gideceğim. Stüdyoda stüdyo stüdyo stu stu arkadaşlar Brawl Stars videoları gelmesi için de like'ları yağdırın.
Sütü, sütü.
Yağdırın anam yağdırın. Arkadaşlar şimdi ne diyor? yüz T abi, biz yüz T yüz T'yiz zaten. Bir dakika. Ha yüz T sonra
yüz on bin T.
nasıl lan?
yüz kırk bin T.
Bir dakika lan arkadaşlar.
yüz kırk bin yedi yüz bin.
Ha tamam. Şimdi anladım. Şimdi bizim iki yüz elli T olmamız lazım. Okey, o güzel gelecek telefon. Fıstık gibi vallahi. <clears throat> Güzel bir stüdyoya gelsene sen, Rebirth yaptın değil mi daha önce? Rebirth yaptın değil mi?
Rabbit mi yaptım ben?
Yaptın ya oğlum Rebirth daha önce. Stüdyoya gel, stüdyo. Ha zaten gerçi orada gözükmüyor da. Arkadaşlar en son ha arkadaşlar en son böyle bir şeyler yapmıştık. Arkadaşlar bu kadar kolay ne var ya, bebek gibiyiz anasını. O sırada benim yanlış yapmam. <laughs>
Bas gaza işte bas.
Oh. Arkadaşlar yanıyorum. Hadi ya üf.
Yanıyorum ya habibi.
Ne kadar uzun sürüyor ya. Kesmek de istemiyorum da. Evet arkadaşlar şimdi kesiyordum da. Arkadaşlar şimdi buradan bir blok alalım.
Ben daha koltuk bile ben blok götüremiyorum bak.
Bloğu götürüyorum. Güzel blok. <laughs> Oğlum işte ilk baş yapman lazım.
Neyi?
Al oradan birisini. En pahalısını al.
Bunu mu?
En pahalısını. Hayır onu değil, öbürünü. Hah, onu al.
Bunu mu?
Onu al aynı. Onu al abisi. Abi ne kadar yavaşız ya.
Ya illa bekleyeceğim mi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şu abonelikleri bir alalım arkadaşlar. Şunları kazançları.
Kaydırak yok ki YouTuber'da.
Oh.
Oh oh. Oğlum arkadaşlar şey var ya, neydi la?
Ben
Kaykay mı uçan kaykay mı bir şey vardı arkadaşlar. Nerede o abisi? <clears throat>
lan o kaykay dediğin şey mi? O, onu ilk baş para, paranı biriktirmen lazım. Mal.
Mal. Ben bilmiyorum mu? Bu ne lan?
Mal o beleşten gelecek sana.
Ah bunu alacağız sana işte. <laughs> Arkadaşlar Robux'lu. O sırada Robux'lu olmaz. Aa güzel, yanımda sen varsın.
Evet.
Ha beş yüz ananı sikeyim.
Ama şimdi gidiyorum.
Oha tövbe estağfurullah. beş yüz elmasın nah.
Eren aldı.
Nah.
Beleş.
Aa burada yüz elli elmas da var. yüz elli elmastan ne geliyor? Bu ne amına? <laughs> Tövbe estağfurullah ya, Allah Allah. Neyse arkadaşlar para kasak ya. Grubu özel mi? Bunlar ne lan?
Grubu özel.
Arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşlar bir stüdyoya gidelim, bilgisayarımızı da geliştirek ya. Bayağıdır bilgisayara bir şeyler yapmıyorduk. <laughs> Güzel ne bakıyorum bana? <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Güzel'in arkadaşlar Güzel'in düşüncesini duydum da.
Stüdyoya bir şey yapmadık değil mi?
<laughs> Sanki diyor.
Abi.
Bu da yeni şeyler gelmiş.
Neyle?
Bu ne anos.
Lay.
Arkadaşlar çok gittik bence. Biz çok uçtuk. Bence biz buraları nah. Nah arkadaşlar nah.
Nah gönlüm nah gönlüm.
Yok arkadaşlar biz almayak arkadaşlar. Biz en iyisi buraya, buradan hiçbir şey almayak arkadaşlar. Çıkamıyor, yok yok yok. Sağ olun. Sağ olun sağ olun. Eyvallah. Teşekkür. <laughs> Arkadaşlar vallahi bilgisayarla hiç işimiz olmuyor. Ya arkadaşlar tabi daha yeni ev, yeni eve biriktiriyoruz parayı. Nah alırız onun da ayrı bir şey de o. Arkadaşlar bir girek şuraya ya. Güzel rebirth mi yapsak, ne yapsak?
Sakın!
<laughs> O sırada güzel.
Bu sefer paramı hem havuzum var beleş.
Will altmış will. <laughs> Suç almanasını. Avradısını. <laughs> Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar. Bu ne lan? La bu da pahalanmış.
Evet.
Ha bir an ben bir an unutmuşum arkadaşlar oynamayı oynamayı.
Ben yeni telefon aldım bak. Yeni kral tacı.
Hani? Oy arkadaşlar Gündüz abinin telefonu.
Kralların kralı.
Öyle bir telefon ki. Tam.
Lay.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Al abi.
<laughs>
Oh oh paralar money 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 severiz arkadaşlar money.
Bizde.
Kaç Robert Ra, Rob, Robert diyecektim lan, Robert.
Robi, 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 Robi.
Arkadaşlar bilmiyorum bak vallahi rebirth de yapabilirim sizin için. <laughs> O zaman arkadaşlar git lan rebirth yapma.
Bay.
<laughs> Bir saniye güzel, ben şeye giriyorum. Boss arayı, boss hayır. Şeyine gir, stüdyoya git, çabuk stüdyoya git. Stüdyoya gel.
Nerede?
Boss'un canı var, stüdyoya gel. Sen acil stüdyoya gel.
Ha.
Arkadaşlar ben bunu öldüremem ki ya. Acil stüdyoya gel.
O ne lan?
Gel stüdyoya uç.
Geliyorum.
Son kaç saniye? on dört saniye. Gir içine. Şuraya da gir.
Nerede?
Gir.
Şuraya mı?
Adam güzel yanımdasın. Güzel, şimdi boss'tan kaçacağız. Boss'u öldüreceğiz.
Boss nerede lan?
Önünde.
Anne!
Ananı satayım. Ananı sıçtık. Güzel vur. Vur ona.
Bu şu an.
Vur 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 vur. Ananı satayım. Bu ne la?
Bir daha girer mi?
What? Arkadaşlar bu ne? Ben bir daha boss'a girersem öldürürüm anasını satayım ya. Bu nasıl bir şey anasını avradısını.
Ne tamam? Şu.
<clears throat> Arkadaşlar paralarımızı da toplayak. Yağdır yağdır anam yağdır.
Bunu, bunun neresi kolay değil oğlum.
<laughs> Güncelleme ne diyor ya prodüksiyon? Güncelleme. Bu ne abi güncellemeye bilmem ne evler. Evlerde artık ha bunlar vardı zaten. Yeni zaten. Ya yanlışlıkla girdim ya. Biz bir git. La ananı satayım bir anda sa sahibisin mavisin. Aa buna da sahibiz.
Sağdan sola. Ben kutuyu götürüyorum.
Hadi götür kutuyu.
Kim istiyor ablam? Kim istiyor ablam?
Huh. Ablam kim istiyor ablam? Ablam ne ararsanız var ablam.
Ablam neredesin?
Güzel, ben bir tane portala giriyorum.
Ona ha, o portal mı?
Ay, ay sıçtır ya. Play Studio.
O portal değil kim al?
Ne? Play Studio mu katılmamız lazım? Play Studio grubuna katılmamız lazım. Play Studio grubunuz ne la? Play Studio grubu ne arkadaşlar? Bir dakika lan. Bakalım. Bakalım hemen. Biz siz grup mu oluyor lan burada arkadaşlar? Arkadaşlar azıcık para kasak yok. Evet arkadaşlar <laughs> başlattım. Arkadaşlar şimdi kazançları top... Oh arkadaşlar yeni telefon. Yeni telefonumuz açıldı arkadaşlar.
Senin telefon hangisi lan?
Yeni telefon geldi.
Yine
Nasılmış lan bu telefon arkadaşlar bakalım. Bir şey fark et arkadaşlar bir şey fark etmemiş ama <laughs> yine de yani.
Aşırı lan
Arkadaşlar bir evimize gidelim azıcık canım eve <laughs> ya bir git gündüz abi ya arkadaşlar.
Canım yemek çekti. Canım ciğer çekti.
Bir dakika lan. Yeni telefon gelmemiş oğlum, iki yüz elli T diyor. Ben benim kafa yine gitmiş anasını. Gündüz abi oha arkadaşlar Gündüz abi telefon şu beş yüz T'lik. Gündüz abi bildiğin hilali telefon. Hilali. Arkadaşlar bir hızlıca eve gidelim. Evet arkadaşlar Gündüz abiyle PlayStation kasacağız arkadaşlar. Umarım bu sefer olur. Gündüz abi zaten nasıl bir şey onu da bilmiyoruz da. Gündüz abi arkadaşlar bu ne ya? Gündüz abi başlıyor. Yap arkadaşlar.
Ben çok hızlı yapıyorum.
Aferin.
Oo, kalp gönderiyorlar bize imza.
Like mı?
Ne like lan kalp.
Like.
Bu ne abi? Arkadaşlar bu çok değişik bir şey. <laughs> Sıçtın. Anasını avradısını. Arkadaşlar evimizde Gündüz gel televizyon izleyek.
Sanki televizyon var da.
Kör müsün?
<laughs> Çünkü.
Ama kapalı televizyon. <laughs> Kapalı televizyon aldım Gündüz sana.
<laughs>
Hadi arkadaşlar evden çıkak. Uf, azıcık para kasak. Güzel para kas, para kas.
Anne.
Ne var la?
Anne. <laughs> Dede istek atmış.
Allah Allah.
Sen, sen o dede istek atmış dede.
Arkadaşlar Arkadaşlar bugün Zap da delirdi ama doğrulama ne la? Doğrula. Doğrula.
Am doğru.
beş bin bir refans.
Beş bir.
Anlamadım ki arkadaşlar. Arkadaşlar bir stüdyoya gidelim. Bizim çalışan ne yaptı? Bizim çalışan yattı mı ne yaptı?
<laughs>
<laughs> Çalışan başka bir işlere.
Çalışacak.
Ya sen de çalışandan alsana parayı. Gitti. Arkadaşlar şuna bak ya. Bildiğin uyuyor anasını. Bu nasıl bir çalışan?
Evet la, uyuyarak çalışıyor.
Bu ne abisi?
<laughs>
Biz kaçıncı rebirt'teyiz?
Otuzuncu yerine bitti.
Yok lan otuzu. Yok. Garaj. Eski depo. Yok artık LeBron James.
Bu niye uyuyor lan salak gibi? <laughs> Baksana bizim kız uyuyor.
Ha. Biz kaçıncı şeydeyiz ki? Biz iki kere mi yaptık lan? Üç tane. Oha ya. Üç tane yapmışık. Az olmuş da. Neyse. Seninki de mi uyuyor?
Hı?
Senin kızı çalışanın mı var?
Evet.
Hani?
Bak.
Nasıl la?
Bak.
Nasıl sana iki tane geldi?
Ben paramı bayağı bir harcadım.
İmkansız oğlum, bir dakika lan, bu nasıl? Oha bir dakika abi. Gündüz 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 bir çıksana bir. Bir çık bir oradan.
Hı. Tamam.
Bir çık bir oradan.
Evet. Çıktım.
Çıktın mı? Kaç şuraya bir gir abi.
Evet.
abi.
Nerede?
Bir şey bir şeye bakacağım arkadaşlar.
Ne?
Oha arkadaşlar Gündüz eski deposu var adamın. Siz ne diyorsunuz Gündüz abi? Adam öyle bir kasmış ki.
Tabii oğlum.
Oyunu <laughs> Gündüz oyunu. Vallahi neyse. <clears throat>
Güzel oyna.
Arkadaşlar bundan sonra bir rebirth yaparız, sonra yine yat alırız. Vallahi sıkıntı yok da.
Sonra mal gibi yine alamayız. <laughs>
Ya iki tane mi çalışanın oluyor o zaman?
Evet.
Oha çok iyi lan. Arkadaşlar biz de bunu
Satarsam da yine doluyor herhalde.
Öbür çalışanı koyamıyor muyduk ya? Bana öyle bir şeyler geliyordu da. Yoktu herhalde.
Ya ben de e, ben de ilk kutular yoktu. Ben şuraya şurada bir şey vardı, oraya bastım.
Baksana zaten bizde bir tane var anasını. Onu alınca iki tane olacak işte.
Ha, ben almışım.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar biz bunu dokuzuncu bölümde yaparım ben. dokuzuncu bölümde zaten Rebirth'lerim video sokmadan önce. Video soktuğumda zaten Rebirth'li olmuş olur. Yani zaten yatım yine olur.
Tövbe estağfirullah.
Ne oldu anasını avradını? Suç mu işledik? Arkadaşlar paraları şöyle kasalım.
Suç işledi.
Ne yaptım anasını? <laughs> Abi git ya. Arkadaşlar bugün zaten de.
Delilik olur bugün zaten.
Ya ne diyor oğlum arkadaşlar, benim beynim yandı. Şu videoyu çekmekten benim beynim yandı ya, Allah Allah. İki saattir salak salak konuşuyor. Allah Allah. Arkadaşlar bugün zaten bir sorun da var. Tövbe. Neyse arkadaşlar şu iki yüz elliyi bir yapak ya. iki saattir mal gibi uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Tam iki yüz elli oldu. <laughs> Ve yeni telefonumuz sonunda. Yeni telefon geldi değil mi lan?
Senin boklu telefon.
Arkadaşlar yeni telefon gelmedi mi? Sıçacağım ama artık ya. La iki yüz elli T L verdim oğlum. Bu işte bir gariplik mi var? Bir dakika arkadaşlar.
Birinci sen değilsin.
Güzel piç. Tövbe estağfurullah.
Ya.
Pardon arkadaşlar.
Bir dakika ne?
Yemin ederim ki yanlışlıkla dedim arkadaşlar.
Dedi.
Yanlışlıkla bir yan.
İç.
Nasıl lan?
Oh. <laughs>
Gündüz bu işte bir terslik var.
Ne tersliği lan? Troll mü?
O nasıl la harbiden de? Bana neden yeni telefon gelmedi? Ne sen yeni telefonla geldiğinde nasıl oldu sana yeni telefon geldiğinde?
Hiçbir şey. Direkt geldi.
Nasıldı böyle? O sırada telefon...
Sus lan.
Bir dakika lan. yüz K butonu bir milyon.
Adam delirtme.
yüz K butonu.
Ha, am biz bu havuzu eve alınca buradan gireceğiz.
Bu ne la, bu bize para mı veriyor?
Beleş? Evet.
Hayır yok la, ne alaka?
Baba!
Bu ne abi ya?
Hey! Anne!
Bizim neden telefon gelmedi onu anlamadım.
Bana geldi beleş.
Anlayamadım abi, mesela şu anda gelmesi gerekmiyor mu? Gerekmiyor mu Gündüz abi abi? <laughs> Ya arkadaşlar bu yüzaptan da bıktık artık ya. Ti ya ya. <laughs> Gündüz ses duydun mu? Ti ya ya. Arkadaşlar ti ya ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Şu bebeğiyle başa çıkabilirim. Neyse arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Yoksa bu yine gülecek, sıçacağız altımıza gece. Gülmekten. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bırakma lan.
GökhanPro ile kalın arkadaşlar. Şu şerefsizle de ilgileneceğim ben. Hadi bay bay. Öptüm arkadaşlar. GökhanPro ile kalın.